Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu NVİDİA denetim masasında yapacağımız oyun ayarları ile FPS arttırma arkadaşlar. Öncelikle NVİDİA denetim masasına giriyoruz. Lafı hiç uzatmadan arkadaşlar. NVİDİA denetim masasını açtık. Şu şekilde bir konuda daha bilgilendirme sunayım arkadaşlar size. Ben bir laptop kullanıcısıyım. Sol tarafta gördüğünüz gibi ben de monitör ve ekran ayarlarım çıkmadı. Bu gayet normal. Çünkü bunu Intel grafik işlemci kontrolü programıyla yapıyoruz. Daha sonra konumuza geliyoruz arkadaşlar. Buradan nasıl ayarlar yapabiliriz? Beraberce sizinle birlikte yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi ilk tiki tıkladım. Burayı performansa çekip tıklayıp performansa çekip bırakmışım arkadaşlar. Ben de kalitede duruyor ama ben sizin için FPS için video çektiğim için burayı performans aldım. Daha sonra ortayı seçtim. Beni oraya götür dedim arkadaşlar. Burada gördüğünüz ayarları videoyu duraklatarak yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş ilerliyorum. Görüntü keskinleştirme kapalı, arka plan uygulaması maksimum kare hızı kapalı, FPS sınırlandırması yok yani. Bağlantı optimizasyonu otomatik. Tek tek saymayacağım arkadaşlar konu uzamasın diye. Burada gördüğünüz gibi 900 M performans demişim. Normalde benim ayarlarım daha yüksek bundan. Ben sizin için şu şekilde en iyi FPS alabileceğiniz ayarları gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırıyorum, kaydırıyorum. Burada en önemli olanları söyleyeceğim size. Gördüğünüz gibi burada güç yönetimi her zamanki gibi maksimum performansta olacak arkadaşlar. Daha sonra kenar yumuşatma gama açık, diğerleri kapalı. Uygulamanın kontrolünde demişim ama yine de siz onu kapalı da yapabilirsiniz. Burada en önemli bir şeylerden biri de OpenGL ile görüntü oluşturma GPU'su. Burada ekran kartınız neyse laptoplarda iki tane olur. Biri normal YouTube falan izlerken devreye girer. Biri de ağır yükün altına girdiğinde entegre olan, güçlü olan devreye girer arkadaşlar. O da benim bu arkadaşlar. Siz de bunu seçiyorsunuz. Daha sonra gibi şu altta uygula demedikçe buradan çıkmayın arkadaşlar. Şu bölümde şu anda benim programım oraya ekran kaydedicim buraya denk geldiği için gösteremiyorum ama şu alt bölümde uygula dedikten sonra ayarlarınızı kaydedin arkadaşlar. Daha sonra şurada video grafik ayarlarını açın diyor arkadaşlar. Açtık. Demiş ki yani burada sıralama, burada mesela sizin oynadığınız oyun da olabilir. Hangisi ise mesela GameLoop var burada. Farz edelim ki şu csgo seçenekler diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu yüksek performans deyip kaydediyoruz. Farz edelim ki bu da Valorant. Bunu da yüksek performans yapıp kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ayarları yaptıktan sonra oyunumuza tekrar girip FPS'imize bakıyoruz arkadaşlar.
Daha birden çok ayar var. Mesela RAM ön belleğinin sürekli temizlenmesi ile ilgili. Mesela bunu onun için program yükleyebilirsiniz. Zaten bir kere çalıştırdığınızda RAM ön belleği sürekli temizlendiği için bilgisayarınızın RAM'i yorulmaz ve böylece daha akıcı performans elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi ayrı ayrı bir video konusu olduğu için burada sadece bundan bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Unutmayın, şu anda çektiğim bir laptop. Soldaki menü sizi şaşırtmasın. Çünkü laptoplarda dediğim gibi ekran monitör ayarları buradan değil, Intel Grafik Kontrol Merkezi'nden yapıldığı içindir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.